Yanımda hızlı gençler, cebimde paralar deste deste. Her şey 1 milyon, yok ki destek. Cüzdanımda borsa farklı renkte. Eşofman takımımda 1 kilo. Çektim iki duman, oldum pilot. Değişen rakamlar hep piyango. Ticaret kovala para bingo. Şekiller timsah sanki Lacoste. Mahallenin içinde vardı hep dost. Dünya göstermez bize bonus. O yüzden odaklan paraya fokus. Topların dilinden düşer yalan. Senden daha ağır bozuk param. Kilonu tartıyor terazi hassas. Düşmana karşı şeytanla ortak. Silver Race duman double. Coca-Cola çekirdek best couple. Sistem 3 misli handikaplı. Karizmam yerinde David Beckham. Kırmızı maviler hep hologram. Dumanı üflerken çek fotoğraf. 7/24 şartı ile FaceTime. Kaçtığında kontak kur Telegram. Yanımda hızlı gençler, cebimde paralar deste deste. Her şey 1 milyon, yok ki destek. Cüzdanımda borsa farklı renkte. Eşofman takımımda 1 kilo. Çektim iki duman, oldum pilot. Değişen rakamlar hep piyango. Ticaret kovala para bingo. Yanımda hızlı gençler, cebimde paralar deste deste. Her şey 1 milyon, yok ki destek. Cüzdanımda borsa farklı renkte. Eşofman takımımda 1 kilo. Çektim iki duman, oldum pilot. Değişen rakamlar hep piyango. Ticaret kovala para bingo. Keyifler yerinde.